Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün kereviz salatasının tarifini paylaşacağım. Kerevizin sağlığımıza birçok faydası bulunmakta. Özellikle de mide yanmasına çok iyi geliyor. Benim midem rahatsız olduğu için bir araştırma yaptım. Gerçekten de mide yanmasına iyi geliyor. Faydasını gördüm çünkü. Bilinmeyen bir sürü faydası var aslında. Hem gıda olarak hem de ilaç olarak tüketilebilir. Çiğ olarak çok daha faydalı. Kaynatıldığında bile besin değerini kaybetmiyor kesinlikle. Bunun için kışın bolca tüketmek gerekiyor. Bu güzel salatamızın yapımına geçelim hep beraber. Bir adet orta boy kereviz kullanıyoruz. Kerevizimizi soyalım. Ondan sonra rendemizin büyük tarafıyla rendeleyeceğiz. Kerevizimizi rendeledik. Şimdi de sosunu yapalım hep beraber. Misafir olarak geldiyseniz ve hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, yorum yazmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. O güzel gönlünüzden ne geçiyorsa yazarsanız mutlu edersiniz. Bir kase yoğurt kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı da mayonez. Mideniz rahatsız değilse bir diş sarımsak da içine rendeleyebilirsiniz. 3 yemek kaşığı ceviz, dövülmüş ceviz ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı da çiğ susam. Susam da mideyi rahatlatıyor. Gördüğünüz gibi 5 dakikada salatamız hazır. Çok lezzetli bir salata. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tuz da size kalmış. Dilerseniz birazcık tuz da ilave edebilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Kereviz salatamız servise hazır, gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Yeşil saplarını salatamın süsü için kullandım. Siz dilerseniz çorbalarınızda ve salatalarınızda kullanabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.